Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün ne yapacağız? Soru cevap videosu yapacağım diye bir video yayınladım ve oradan gelen soruları cevaplayacağım. Elimde beş ya da altı tane soru var. Alabildiğim kadarını aldım. Sizleri de çok fazla sıkmamak adına çok da fazla soru almadım. Şimdi yani genellikle çok gelen soruları seçmeye çalıştım. Şimdi sorularımıza geçelim. İlk sorumuz, bir daha hesap çekilişi olacak mı? Bir daha hesap çekilişi şu anda yüzde yetmiş, yüzde seksen olacak. Ben zaten elimde hesap olunca direkt veriyorum. Şu anda elimde hesap var mı tam hatırlamıyorum. Olabilir, olabilir, olmayabilir. Yani şimdi elimde hesap yoktur. Var deyip de sizi umutlandırmayayım. Ee, yorumlarda direkt gelip hesap isteyenler var. Yani dediğim gibi ben hesap isteyen arkadaşlarımıza yazıyorum. Elimde maalesef elimde olunca çekiliş ile veriyorum. Yani benim gözümde kimsenin kimseye üstünlüğü yok. Yani bizi takip eden, bize abone olan, beni destekleyen herkes eşittir. Yani o yüzden elimde var, var ise bir hesap, onu çekiliş videosu diye bir video yayınlıyorum. Tıpkı daha önce dört video yayınladım çekilişte. Öyle de veriyoruz. Ee, şimdi ikinci sorumuza geçelim. Taktiklerin işe yarıyor mu? Arkadaşlar taktikler genellikle işe yarıyor. Ee, yaramayanları da oluyor. Mesela şöyle diyeyim. bin üç yüz izlenen videoda son topta Campbell'a Campbell'ı bulmuştuk ikondan. Ee, o videoda zaten çoğu arkadaşımız cidden taktiğin işe yarıyor. Ee, Beckham'ı buldum, Vieira'yı buldum. Yani bir yazmış, hiç inanmıyordum ama ikon geldi yazmış. Ee, birkaç arkadaşımıza çok teşekkür ediyorum. Sayende gümüş oyuncuyu tekte buldum yazmış. Ee, şöyle bir hatırlatma yapayım. Taktikler ikonu tekte bulmanıza yaramaz. Yaptığımız bu taktikler ikonu çıkma olanağını arttırır. Mesela normal düz açar, düz açarsın diyelim. Girersin United ikonlarına yüz anlaş dersin. Öyle çıkma ihtimali atıyorum yüzde ondur. Ama böyle totem yapmayla, taktik yapmayla çıkma ihtimali yüzde otuz beşlere, yüzde kırklara, kırk beşlere çıkar. Yani eğer tekte buluyorsan bu çok büyük şanstır. Yani bulamıyorsan da zaten yapacak bir şey yoktur. Yani dediğim gibi sadece taktikler sizin çıkma olasılığını arttırır. Ha, taktiklerde bir zarar yoktur. Üstüne faydası vardır. Çoğu taktiklerle ikon kadro dizen bir sürü arkadaş var. Bunu da cevaplayayım dedim. Şimdi şuradan üçüncü soruma bakayım.
Top açılımında donmalar neden oluyor diye sormuş. Evet arkadaşlar, şimdi bunu da cevaplayalım. Ben kendi telefonumun ekran kaydedicisini kullanıyorum. Hatta böyle bir soru da vardı. Hangi ekran kaydedicisini kullanıyorsun diye. Hem arada o soruyu da çıkartmış olduk. Ben kendi telefonumun ekran kaydedici özelliği vardır. Onunla çekerim videolarımı. Ve bazen ikon top açılımlarında ikon ekranı gelir pembe ekran ama bir türlü oyuncuyu göremeyiz. Normalde on saniyede oyuncuyu görürsek bunda bir dakika olur ve ben yani çok fazla sürerse de orada bir kesiyorum, kırpıyorum, bir şeyler yapıyorum. Ve size daha az sunmaya çalışıyorum. Yani eğer sizin de bildiğiniz bir e, kusursuz ekran kaydedici uygulaması varsa yorumlarda bana belirtebilirsiniz. Ben de onları denerim. Şimdi dördüncü soruma geçeyim. YouTube'dan para kazanıyor musun diye soru gelmişti. Şu ana kadar YouTube'dan bir kuruş bile almadım. Yani para kazanmam aktif değil. Zaten YouTube'dan para kazanmak için belirli bir kurallar vardır. YouTube belirli bir kural koyar. bin abone ve dört bin saat kuralı vardır. Yani en başında zaten daha bin abone olmadığımız için şu anda para kazanmam aktif değil. Yani bin abone olduk diyelim, dört bin saati de doldurmak kolay bir şey değil. O yüzden şu ana kadar YouTube'dan herhangi bir para kazanmadım. Bunu da açıklamak isterim. Son sorumuz Play Code çekilişi ne zaman? Ee, Play Code çekilişi var diye bir video koymuştum ben. O videoyu kanalda bulabilirsiniz ve süresi var, daha katılabilirsiniz. Google Play Code çekilişini beş yüz abonede açıklayacağım ve şu anda hatta güncelleyeyim. dört yüz on aboneyiz. Yani doksan abone sonra yani kaç günde ulaşırız veya kaç ayda ulaşırız bilemem beş yüz abone. O zaman da Google Play Code çekilişini kazanan talihlimize veririz. Bir tane az kazanan, bir tane de yedek kazanan seçeriz. Eğer asil kazanan şartlara uymadıysa veya bize ulaşmadıysa yedeğe veririz. Tabi yedeğin de şartları yerine getirmesi lazım. O zaten beş yüz abone olduğumuzda ben söylerim size kuralları. Yani çekilişi kazanan arkadaşımız yapmış mı yapmamış mı şartları diye. Kuralları vesaire zaten söyledim. Yorumlardan da çok geliyordu. Gerek yorumlar gerek Instagram'dan cevaplamak istedim. Yani beş yüz abonede açıklayacağım. Ee, ben daha çekilişi sonuçlandırmadım diye iftiralara da uğradım. İşte sen yalancısın. Çekiliş yapacağım diyorsun ama yapmıyorsun. Neden milleti kandırıyorsun gibisinden. Yani ben şu ana kadar üç tane hesap verdim. Eğer ben milleti kandırıyorsam bu üç hesabı vermezdim zaten.
Biri dört ikonlu, diğerleri de bir veya iki ikonluydu. Mesela en basit örneği dört ikonlu hesabı derdim ki vereceğim vereceğim derdim, vermezdim. Yani şu zamana kadar bir tane bile sahtekarlık yapmadık. Zaten bize iftira atmaya çalışan arkadaşlar da her videomuza genellikle dislike atarlar. Her çekilişimizde de yani arkadaşına verdi, tanıdığına verdi vesaire gibi şeyler söyler. Buna da açıklık getirmek istedim. Sorularımız bu kadardı. Yine sizin sorularınız varsa yazın. Yorumlara yazabilirsiniz. Gördüklerime cevap vermeye çalışıyorum. Video bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Hoşça kalın.